Allah zamanı çıkarsa bayramda ben Ramazan'ın son günü şey. Ya şimdi benim buradakilerin hepsi
Bu
Emaneti bırakacaklar.
Burada mı?
Vallahi zaman yetmiyor. Bulunmamızın, şu andaki toplamamızın bize de Başkan Zeynettin 41 yıl maşallah diyerek bu toplantıya başlayalım. Gerçekten Türkiye'de eşi enderi görülmeyen böyle güzide bir topluluğu her yıl aynı ayda demeyeyim ama yakın bir zamanda toplanıp geçmiş anılarımızı tazeleyerek aralarında ben de bir öğretmen olarak burada öğretmenliğim bitiyor. Gençlerin çoğunun öğretmeniyim. Ama öğretmen değil artık arkadaşız. Her şey bitti. Ailece 40 yıldır dostluğumuz bitmedi. İyi günde kötü günde beraberiz.
41 yıl sonra bir araya
İnşallah. Ta Ankara'dan getirdiğimiz Hikmet Doğan ve şu anda profesör olarak yanımıza her sene gelir Ankara'dan. Eksi olmasın, hiç de kırmaz bizi. İstanbul'dan gelen 61 yıl mezunu bir arkadaşımız da aramızda.
İsmet Gündoğdu.
3 yıl sınıf başkanlığı yaptım. 3 yıl. Sürekli. Bu arada arkadaşlar hocalara hiç söylemiyor. Ya ben izine gideceğim demiyor. Bana geliyor ya başkan biz izine gideceğiz. Tamam git diyor. Giren hoca da sürekli yazıyor. Yok yazıyor. Ondan sonra benim cebimde bir tane yedek şey var zaten. Yoklama kağıdı olur. Akşam 5'e doğru şey yoklama kağıtları teslim ederken ben cebimdeki çıkartıyorum. Hepsini tam tam yazıyor. Ondan sonra tüm giren hocaların imzasını atıyor. Ondan sonra götürüp diyor tam.
Bu bir itiraftır.
Evet, çocukluk devri. Şimdi olsa bu mümkün değil, olacak şey. Yani tutarım diyelim ki herhangi bir şey olsa sorumlusun. Böyle anlarımız oldu arkadaşlar, işte böyle toplandık. Sağ olsun onlar da bizi kırmıyorlar, geliyorlar.
Bir arkadaşımız vefat etti. Mehmet Çetin Karaküçük.
Hocam ters tutuyor. Pardon, aman ha siz söyleyin.